Merhaba, robot severler, konumuz, Atak yüz yirmi dokuz P altı prototipi Ankara'daki ilk test uçuşunu başarıyla yapılmıştır. yirmi yirmi yedi Mayıs iki bin on üç Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar, Atak helikopterlerinin son aşamada olduğunu belirterek yakın zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne T S K teslim edileceğini söyledi. İlk parti teslimatı olacak dokuz helikopterde beş helikopterin testleri tamamlanmıştır. altıncı helikopterin testleri bitmek üzere. yedinci, sekizinci ve dokuzuncu helikopterlerin montajı bitmiş. Testlere hazırlanıyor. on Haziran iki bin on dörtte üç adet Atak helikopterinin teslimatı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yapılmıştır. on Eylül iki bin on yedi itibarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Atak programı kapsamında üretilen T yüz yirmi dokuz Atak Erken Duhul helikopterlerinin dokuzuncu ve son helikopteri teslim edilmiştir. yirmi bir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.